Milli Eğitim Bakanlığı tarafından koronavirüs nedeniyle uygulanması beklenen yüz yüze eğitim programının detayları belli oldu. Birinci ve ikinci sınıflar için temassız oyunlar belirlendi. Okullarda yemek olacak mı? Okula ziyaretçi kabul edilecek mi? Çocuğunu okula göndermek istemeyenler ne yapacak? Yüz yüze eğitimin işte tüm ayrıntıları. 21 Eylül'de anaokulu ve birinci sınıf öğrencileri için yüz yüze eğitim süreci resmen başlıyor. Veliler ve öğrenciler ise bu dönemde nasıl bir uygulamanın hayata geçirileceği konusunu merak ediyordu. Nuran Çakmakçı'nın yazısına göre, yüz yüze eğitimde şu maddeler uygulanacak. 2 gün okul, 5 gün ev. Bakanlığın açıklamasına göre, uyum haftası adı verilen ilk hafta okul öncesi ve birinci sınıflar haftada 2 gün okula gidip yüz yüze eğitim alacak. Çocuklar 30 dakikalık 5 etkinlik saati olarak ders yapacak, öğrenciler yarım gün okulda kalacak. Koronavirüsten korunma tedbirleri kapsamında öğrenciler okullarda yemek yemeyecek, bir sınıf iki gruba ayrılacak, sınıfın yarısı bir gün, yarısı bir başka gün okula gelecek, dışarıdan gelebilecek bir bulaş riskinin önüne geçebilmek için okullara kesinlikle ziyaretçi kabul edilmeyecek. Çocukların okula gönderilmesi konusu da velilerin inisiyatifinde, isteyen veli çocuğunu dilekçe yazıp okula göndermeyebilecek. Bakanlığın özellikle okuma yazmayı öğrenecek birinci sınıf öğrencilerine öncelik tanıması çok doğru bir karar. Çünkü, birinci sınıf öğrencilerinin eğitim hayatlarının bu ilk adımlarında öğretmenleriyle tanışmaları çok önemli. Yazı yazabilmesi için kaleme dokunması, doğru kalem tutması, el kaslarını doğru kullanması ekrandan öğrendiğinden daha iyi olacaktır. Uzmanlar 6 ay eğitimden uzakta kalanların okula uyumda ciddi zorluklar yaşayacaklarını sık sık vurguluyor. İşte bu nedenle bu deneyim çok ama çok önemli. Ses temelli öğrenim için de yüz yüze eğitim şart. Okullar defalarca dezenfekte edildi, fiziki olarak hazırlandı, yaklaşık bir aydır açılış provaları sık sık tekrarlandı. Bu dönemde başta özel okullar olmak üzere birçok okul bir hayli masraf yaparak, TSE Okulum Temiz belgeleri aldı. Umarım okullar açılır ve belgeler de amacına erişir. Aileler ve eğitimciler birinci sınıflar kadar sınava girecek 8 ve 12. sınıfların da okulda olması gerektiğini düşünüyor. Bakan Ziya Selçuk'un, sınavlarda tüm konulardan sorumlu olunacağını açıklamasının ardından bu konuda da adım atılması şart. Çünkü, Bakan Selçuk'un açıkladığı gibi öğrenciler, merkezi sınavlarda müfredatın tamamından sorumlu olacak. İlkokulda sınav yok ama ortaokul ve lise öğrencilerinin okullarında yüz yüze sınavlarına girmesi öngörülüyor. Randevulu sistemle yapılması planlanan sınavlarda öğrenciler sırayla okula gidip sınava girecek. Öğrenciler okulda temassız oyunlar oynayacak, okula yeni başlayanların eğitimi daha önce oynanmış, çocukların keyif aldığı birbirinden farklı oyunlarla tamamlanacak. Bakanlık bu amaçla hiçbir fiziksel temas içermeyen toplam 60 oyun belirledi. Her oyun çocuklarda tanışma, iletişim, dikkat, hareket ve işbirliği gibi çeşitli edinimleri geliştirmeyi hedefliyor. Çocuğun okul ortamında maske, sosyal mesafe ve kişisel hijyen kurallarını içselleştirmesi isteniyor.